Şimdi ne olmuştu? Ee, kıyas yaptığınız için mutsuz oluyordunuz. Kendinizle, geçmişle, bugünle, yarınla, e, sizden iyiyle, sizden kötüyle sürekli kıyas. Ya sizi üstün hissettiriyor ya kötü hissettiriyor. Üstünlük de maalesef geçici bir haz, geçici bir zevk ve e, aslında e, tuzlu su gibi bir şey. Yani ihtiyacınızı gidermiyor. Üstünlük hissi onun için. Yani hani hep, hep diyorlar ya, hep alttakine bak kendine, o zaman şükredersin diyorlar. Doğru bir mantalite değil çünkü e, aşağı senden daha kötü insanları hor görmene sebep olabiliyor bu. Senden daha kötü olan insanlara e, hoşgörüsüz davranmaya itebiliyor. Kendini e, sahip olduğun imkanlardan dolayı üstün görmene, özel görmene sebep oluyor. E, yani bu e, üstünlük de aşağılık kompleksinden. Yani hem üstün olmak, üstün olduğunu düşünmek, e, şanslı olduğunu düşünmek hep aslında benzer narsist ihtiyaçlardan denk, ihtiyaçlardan denk geliyor. İhtiyaçlarla ilgili. Aş, senden daha kötülere baktığın zaman sen kendini olduğundan daha iyi e, göremene, daha büyük görmene sebep olabiliyor. İşte bu illüzyon zaten bunu çok net bir şekilde anlatıyor. Ee, tabii.